Selamünaleyküm arkadaşlar. Kerimoğlu Çiftliği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür biz de iyiyiz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugün neredeyiz? Ayrancılar'dayız. Meşhur Merve Pide'nin sahibinin çiftliğine geldik.
Hoş geldiniz.
Ee, YouTube'dan bizi izleyip rotayemi kullanmayı bize abi gel dedi, bir tarif ediver dedi, göster dedi. Rotayem de getirdim ben. Ee, ona geldik. Bugün onun çiftliğindeyiz. Zaten besiyi bunlar kendileri kesip kendi restoranlarında tüketiyorlar. Et çok tüketiliyor orada çünkü büyük restoranları. Zaten Ayrancılar'da Merve Pide dediğim bir tane onlar. Çok kaç senelik sizin şeyi sene otuz, otuz küsur yıllık vardır değil mi?
otuz, otuz küsur. Ha, otuz beş yıllık falan.
Ben çünkü ben tanıyalı yirmi sene geçti.
<laughs> Aynen.
Ee, babasını falan. İlle gel dedi Kerim abi dedi bana dedi bunu tanıt, nasıl olacağını kullanacağımızı göster dedi. Şimdi ona geldik. Bir geçiş yapacağız e, danalarına. Şimdi normal fabrika yemi kullanıyor. Tabi isim vermeyelim. Yemin ismini vermek doğru olmaz. Fabrika yemini düşüreceğiz bir tık bir tık. Bunu iki yüz elli gramla başlayacağız. Her gün arttıra arttıra danaları ağır altı yüz kilo falan. Bir, bir kilo altı yüz grama kadar çıkarttıracağız. Sadece arpa, saman, ot, bir de Rota, Rota Plus'ı kullanacak. Şimdi başlayacağız ona. Halil sen de konuş. Konuşmak istediğin bir şey varsa.
Vallahi ben de araştırıyordum uzun zamandır. Ee, işte besi çiftliği yapalım dedik. Konuşmuştuk zaten uzun zamandır da. Sonra kendimiz e, canlı büyük hayvan alıyorduk. Sonra dedim şimdi e, biraz daha işin içine girmek istedik.
Evet.
Ondan sonra araştırırken baktık rota yemi bulduk. O da Kerim abiyle zaten çok eskiden tanışıyoruz. Hani e, şeyimizde, muhabbetimiz de çok eskiden beri var. Sonra aradım Kerim abi, abi dedim böyle böyle bir yem varmış. Ben dedi dört beş senedir kullanıyorum. Çok memnunum. Ee, besicilikte de çok faydasını gördüm. Ee, faydası yani fiyatta olarak da ee, faydası çok var. Ondan dolayı <laughs> başladık bakalım inşallah. Ee, hayırlısıyla.
Ya şimdi Rotayem, Rotayem bizim fabrikası bizim değil. <laughs> Biz de alıp kullanıyoruz.
Aynen. Aynen.
Ama biz faydasını gördüğümüz için tavsiye ediyoruz.
Aynen.
Şimdi maliyeti düşük. Bir kilo, bir kilo altı yüz gramla bu koca danaya bakıyorum günlük.
Çok tavsiye etti yani. Aynen.
Ben kaç seneden beri bakıyorum bu. Önceden işte Cengiz abi gönderiyordu bize. Palet bazında gönderiyor. Gene paletle alıyoruz da Cengiz Çaylı. E şimdi İzmir Kemalpaşa Bayi açıldı. Ee, en yakın ora var bize. Oradan geliyor. Sana da oradan artık şey yapacağız. Ali Rıza Bey ile sen hayvanları çoğalt. Çoğaldığı zaman oradan sana paletle gönderecek o. Ben görüşürüm.
İnşallah bakalım bir başlayalım hayırlısıyla.
Şimdi bundan yavaş yavaş iki yüz elli gram beş yüz gram aralığıyla başlayacağız. bir kilo altı yüz grama kadar altı yedi günde geçiş yapacağız buna. Diğer yemi de her, her gün azaltacağız.
Aynen. Aynen.
Onu tamamen beş altı gün, altı gün içinde bitireceğiz. Buna başlayacağım.
altı gün içinde komple bir yemden bırakacağız yani.
Zaten arpaya alışkınmış arkadaşlar danası. Günde yedi sekiz kilo normal fabrika yeminde arpa veriyormuş.
Arpa Aynen. Çünkü yemi özellikle seçtim arpanın çarpmaması için hayvana.
Ee,
Hani zarar olmasın diye.
e, şimdi bu arpaya da alışkın olduğu için hayvan, biz de zaten günlük sekiz kilo falan yedireceğiz bunlara. Tam denk gelecek. bir kilo altı yüz gram rota, arpa, otla samanla, başka hiçbir şey olmayacak bunda. Evet, şu, bir de kuru besleme yapacak. Bakalım başlayalım. Şimdi bunu taş var önünde iyi. Saman.
Kaya tuzu var ya.
Bu akbaş çok olur ha.
Olur mu? <laughs>
Bu akbaş çok olur. O akbaş da zaten çok kilo alıyor. Bir de randımanı çok yüksek geliyor onların.
Değil mi?
Çok yüksek geliyor randımanları. Güzel oluyor.
Hep et ya. Bak eski burada yağmur yağdı ya geçenlerde. Yağmur yağar samanlar attım altlarını. Ellerim yazsınlar.
Altları ne güzel yatak olmuş baksana.
Aynen.
Altlıkları güzel kupkuru.
Aynen.
Üstlerinde danaların hiç gübre bile yok.
Bir de bunu şey.
Tertemiz. Suluklar otomatik değil mi?
Suluk otomatik. Bir de şöyle bir şey var. Mesela bunu açıyorum ya. Bu komple kapı. Açıyorum burayı. Kepçeyle bir geliyor. Kepçeyle temizliyor.
Tamam, bu güzel.
Anladın mı?
Suluk e, bu danalar için bile yüksek de bir tık daha düşürmen lazım o suluğu.
Otomatik. Yüksek. Evet. Ya onu tesisatçı o sıra benim bir işim vardı. Biraz yüksek yapmış.
Onu çok yanlış olmuş o ya.
Onu şimdi buraya bir tane daha yaptıracağım. Biraz hayvan çoğalacak şimdi.
Olur.
Çoğaldı mı biraz daha alçak yaptıracağım onu.
Bunu alçak yaptır. Küçük hayvanlar zaten bundan içemez.
Aynen. İçemez. Aynen.
Çok yüksek.
Yüksek gelmiş.
Bir metre var onun yüksekliği.
E zaten ben dedim ona bak şu yemlik seviyesine göre ayarlasın dedim. O şu üst <laughs> seviyesine göre mi yapacağım?
O bir metre var onun yüksekliği.
Var var. Fazla.
Rahat var. Bir metreye bu hayvan bile zor içer.
O üstünde. Aynen. Onu buraya biraz daha alçak yaptıracağım abi.
Bu seksen santimlerde falan oldu mu tam ideal oluyor. Yet- yetiyor yani.
Aynen.
Küçük hayvanlar. Bizimkiler hatta altmış santim, altmış beş santimde bile hem küçük hem büyük hepsi padoklarda şimdi küçük giriyor.
Standart altmış beş mi bunlar abi?
Standardı altmış beşe doksan santime kadar çıkıyor. Ama doksan santimden küçük hayvan iki yüz elli kiloluktan aşağı iki yüz kiloluk dana getirsen zor içer. İç, hani zorlanıyor hayvan içerken.
He.
Bizimkiler altmış beş miydi santim? altmış beş santim olması lazım bizim suluklar. Standart öyle yaptım ben. Küçük dana geliyor. Büyüyünce kadar o padokta duruyor. Küçük dana içiyor, büyük dana içiyor.
En güzel ya.
Şimdi bundan zor içer.
Bu zor ya, ben zaten onu çekmeyecektim. Baktım hayvanlar ulaşabiliyor. Ondan dedim bir şey yapmıyor.
Bunu, bunu sen şey yap, onu bir an önce ya bir tane daha buraya kurdurduğundan alçak yaptır. Bu yüksek kalsın, alçak olsun.
Evet. Böyle oldu mu da şey güzel. <laughs> Kırma, kırma muhabbetleri kıramaz. Bozamazlar. Biraz daha alçak oldu mu hemen
Ya bu e, Eşref Şeker'e de suluk getirttirdim ben.
Onu alacağım ben de zaten. Bunu normal.
Bak suluğun var ya kralı o.
Aynen.
Bak ciddi söylüyorum. Ben ee, ben de
İzledim onun videosunu da bayağı güzel yapmışlar onu.
ben benim bütün şeylerin ekip çiftlik ekipmanların hepsini Eşref Şeker'den aldım ben.
Aynen. Aynen. Gördüm ben ya.
Ha, ad, adam yapıyor arkadaş. O, o çiftlik ekipmanlarını o adam yapıyor. Kim ne derse desin yapıyor. Bir suluk aldım bak çarp yerlere çarp suluğu. Ben, bu döküm suluklardan bende kaç tane parçaladı danalar.
Tabii. Kırar bunları.
Kökünden koparıyorlar vallahi.
Ama ona şey yok. Bir de onun dibine herhalde lastikle beton döküyorlar herhalde. Hayvan ayağını gelmesin diye.
Şimdi ona böyle bir araba lastik var, içine beton korsan biz de yapalım dedik.
Ee,
Danalar gelmeden önce yapsaydık çok iyi olacaktı. Şimdi dana varken içinde yapamayacağız. Hani böyle lastik değdim geri geri yanaşamıyor, içini pislemesin diye.
aynen.
Gübre sıçmasın etmesin içine de hayvan. Ee, onun suluğun altında tapası var, açıyorsun kirlenirse falan açıver hemen. Bas şamandıra, içi temizleniyor. Bir sürt güzelce böyle bezle pırıl pırıl.
Aa,
Kapat tapayı. Sağlam, çok sağlam suluğu var, bir de şamandıra sistemi çok güzel. Burnunu değdiriyor hayvan, geliyor.
ya bunun
Bunun aynısı benim çiftlikte var, şu anda kullanıyorum.
bunun korktuğum tarafı şey yani hani bunu orada gözü görünmüyor aslında. Biraz bu tarafı bir tane de oraya koyduracağım. Hani bir, bir arıza yapar arıza yapar görmeyiz fark etmez hayvanlar yanmasın. Ondan bir tane daha taktıracağım zaten buraya.
Taktır taktır onu alçak yaptır ama bu çok yüksek.
Aynen. Hani bozulursa bile öbürden içerler anladın mı?
Aynen.
Ondan dolayı dedim.
Şimdi sen e, bak bunu şey yapalım. E, arpayı yemi verdiğin yemi şeye bakalım. E, bir tane gramajlı bir şey ayarlayalım. Öğün öğün.
Aa, tartıyı tartı.
Benim söylediğim kilo günlük bak, öğünlük değil bak, bir kilo altı yüz gram.
Ha, öğünlük.
bir kilo altı yüz gram günde vereceksin.
Günlük. Ha, günde vereceksin yani.
Heh.
Sabah sekiz akşam sekiz.
sekiz yüz gram sabah, sekiz yüz gram akşam vereceksin.
Ben bunları genelde tek öğün yemleme yapıyordum mesela. Akşamlı.
Tek öğün yapıyor, yapabiliyorsan tek öğünlü bir kere de vereceğiz o zaman.
İşte tek öğün yemleme yapıyorum.
Ona alıştıracağız hayvanı.
İşte o devamlı tek öğün verdim bunlara ben.
Tamam, tek öğün gene yaparız.
Akşamları saat altıda mesela bir döküyordum önlerine dolduruyordum.
Tamam.
Sadece bir gün sonra sabah geldiğimde önlerini boş kalmasın diye biraz saman biraz yulaf hani ot ve yulaf da koyuyordum devamlı.
Tamam. Bak şimdi dana. Bak şimdi geldi bak şamandıraya görüyor musun? Bak yetiş yapamadı dana bak.
Aynen.
Bak. Burnu böyle tam basamıyor bak şamandıra. Şu anda çok yüksek dana o.
Aynen.
Bu danalar biraz daha rahat içe, içebiliyor, o bile zorlanıyor bak.
Aynen.
E, küçük dana olursa zaten içemeyecek.
Hiç, hiç yetişemez.
Mümkün değil, içemez. Ama maşallah danalar çok güzel.
O üç büyük kesimiz vardı o daha büyük.
Çok güzel. O o alaca da Holstein e, da çok güzel olur. O da zaten olmuş.
Arap.
Baksana arkaya hayvandaki.
Ee, o da
Hele Akbaş, Akbaş zaten zaten Akbaşlar çoğu yerde bak gerçek söyleyeyim şampiyon oluyor.
hastayım buna ya. Çok yandaşım. Salıyorum ben bunu. Bazen bunu hareket tarlaya. Yıkıyor bahçeyi birbirine katıyor.
Tahta parçası var bende.
Samanı bir kenara dök, otu bir kenara koy. Ee, balyalara bak böyle dağıtma.
Öbürü bak yerinden bile kalkmıyor.
Bak şimdi serbest yaparsan bu, bu bölüme ot yem mi yiyorsun?
Aynen.
Şu bölüme saman koy, şu bölüme ot koy, dağıtma samanı.
Aynen.
Bütün balyayı ne kadar gelirse o kadar koy.
Aynen ben ben de öyle yapıyorum zaten. Ben ben
He, o şekilde yap, hayvan istediğinde bak o saman ihtiyacı varsa gelir samanı yer.
Aynen.
Sen onu ne yaparsan yap, ne ihtiyacı varsa hayvanın ihtiyacını, kendi ihtiyacını bizden daha iyi biliyor.
Aynen.
Yem mi istiyor, yem yer. Saman mı istiyor, samanı gelmedi yemeğe bak. Tok hayvan, alışkın hayvan.
Aynen. Çok ya. Şimdi mesela samanı da vereyim ben bunları şimdi.
Biz şimdi sana şu altı yedi günlük geçişi yaptıktan sonra rotayı dök üç çuval arpaya, bir torba rota plus. Yu önlerine serbest. Ondan sonra izle hayvanları burada. Tartı olsa da tartsaydık. Tartar olsa rotaya geçtikten sonra tartardık.
Tartı, tartar alacağım ya. Şu arkayı yapayım.
Bir tartardık bunları, sonra yirmi beş otuz gün sonra, bir ay sonra bir daha tartardık. Bak o zaman farka. Bak geldi simental de yemeye başladı. Simental dediğim de Montofon akbaş. Bu dana. Melez ama akbaş. Panda çok güzel. Panda bu, bu asıl panda bu.
Bu pandalar bir daha gözlerinin kenarı siyah oluyor.
Çok güzel ama. Bu çok güzel ama bu.
Evet.
Maşallah. Bu köpek de senin mi?
Ee, dokuz. Onun ismi dokuz.
Dokuz mu bu adı?
dokuz ismi.
İsmi dokuzmuş arkadaşlar bu köpeğin.
Annem alıştırdı onu öküz diye öküz diye bak.
Dokuzmuş adı.
dokuz koyduk onun ismini. Arkada da yavrular var ya. Fino yavruları var böyle çok küçük.
Biz, bende ne var işte, benim işte oğlanı aldık onları ama bir güzel bekçilik yapıyorlar bir kere gör.
Abi çok iyi ya.
Büyük köpekler yerinden kımıldamıyor. Bir günlük. Bu sabah, bu sabah akşam yiyin samanı.
Aynen sabah akşam sabah. Yarın yarın akşama kadar gider bu.
Yarın akşama kadar otunu da ver, bırak tamam hayvanları serbest. Oh.
Bu lafını da verelim abi. Aslında yoncadan versem şimdi.
Bak yemi, e, yemin şeyini unutma. Günlük gidip de hemen ertesi gün yarına bir kilo altı yüz gram dökme.
Yok yok. Şimdi biraz yonca vereceğim. Şurada yonca var, onu vereyim ben. Bu da pasta. Dün buraya benim birader toparladı.
Ya ne veriyorsan ot, ot veriyorsan ot ver. Arada girip de bir kere bir öğünlük, iki öğünlük yoncaya verme hayvana.
Şey.
Devamlı yonca veriyorsan, devamlı veriyorsan ver.
Yağmur veriyorum ya. Yağmur veriyorum.
Ama çok da yoncaya girmene gerek yok bu hayvanlara.
Ya yonca bizim hoşlu arkadaşın şeyden aldık ya.
Zaten bu yoncada da ot da var içinde.
Aynen.
Hani sadece yonca değil. Otla karışık ama güzel. Bak nasıl sarıyor görüyor musun otları? Hayvan otu seviyor ya.
Seviyor ya.
Yoncayı, otu. Bayılıyor dana ota. Robotun da güzel yer bunlar.
Bak yem, bak orada yem yiyordu gördün mü? Bak şimdi yem yemiyor, ot yiyor bak.
Aynen.
Hayvan ne ihtiyacı varsa kendi kendi ihtiyacına göre hareket ediyor.
Ya ben de zaten yoncayı böyle niye az az veriyorum? Şeyden hani çeşit olsun hayvanda, hani canı ot seviyor zaten hayvan. Doğasında var.
Tabi tabi bak şimdi geldi bak yem burada yığılı duruyor işte. Yemi ellemiyor, otu gitti bak. Birazdan da gelir saman yer. Sonra yem yer. Sonra da gider yatar oraya. Rahat rahat. Keyfe kadar hayvan. Yarın yedi yüz elli gram günlükler.
Yarın yedi yüz elli gram bir gün.
Öğün hayvan başı.
Hayvan başı.
Günlük.
Yani yarın toplam iki kilo iki yüz elli gram vereceğim.
Sabah akşam öğünü. Heh, aynen. Öbür gün bir kilo yap. Öbür gün bir kilo iki yüz elli gram yap. Öbür gün bir buçuk kilo yap. Bir gün daha bir buçuk kilo var. Ondan sonra altıncı günü tamamla. bir kilo altı yüz gram da ama senin fabrika yeminde her gün geriye çek kilosunu.
Onu yarın zaten şeyden fabrika evini azaltacağım.
Her gün her gün azaltacaksın. altı gün önce tamam bitireceksin onu artık. O tamam diyecek o. Hem elindeki yem zaten az kalmış. iki üç çuval biter o.
Zaten yem, yem çok da elinde.
Yem biter hem iyi olur hem de bu.
Onları
Sonra sana yem getiririz. Sen şimdi bir bak başla bununla da.
aynen.
Alışsın hayvanlar. Ee, ondan sonra da haberleşiriz zaten ya. Ben de gelirim bir daha bakarız.
Tamam.
Şey yaparız.
Sıvı.
Tamam. Gidelim mi?
Bunu dökeyim buraya mı?
Yakın çek.
Çimento gibi ya.
Şimdi Halil ne diyecek? Bu kadar az yemle hayvan mı olur diyecek. O alışmış. Kaç kilo döküyordun sen günde normal yem? Kaç kilo hesapladın? Senin fabrika yemi?
Hayvan başı mı?
Hayvan başı.
Valla altı, altı kilo falan var işte.
altı kilo değil mi?
altı kilo var. Çuvalla da kötü zaten de yani ortalama altı kilo diyoruz yani.
Çuvalla. Bir kilo alıyor arkadaşlar bu. Tarttık bunu içini. Şimdi döksen Ali senin günlük verdiği yem üç tane danaya. Şu anda burada üç tane dana var arkadaşlar. Bu. Arpa. Fabrika yemi. Bir günde bunu yiyorlarmış. Yani öğünlük değil o, bir günlük bu.
Şuraya getireyim.
Şimdi burada normal e, rasyonda kaç kilo arpa var senin? Hazırladın.
İşte o hayvan başı beş kilo.
Arpa günlük.
Günlük. Tabi beş kilo.
Şimdi fabrika yemi de altı kilo mudur?
dört beş kilo yani. Tabi.
Tamam.
Toplamda on kilo kesip yemiyorlar.
Şimdi arkadaşlar üç tane hayvanımız var. İlk başlangıç. Bak bu bir günlük hayvan. Çünkü tek öğün bakıyormuş hayvanlarına.
Tek öğün yemleme yapıyorlar.
Sabah akşam değil, akşamdan akşama.
Ona bir buçuk şey mi vereceğiz abi? Yani bir buçuk kilo mu vereceğiz?
Şimdi bir buçuk kilo, yarım kilo ile başladım. Hayvan başı, hayvanlar, danalar büyük. Yarım kilo rotayem girdik arkadaşlar. Yarım kiloyla e, yarın yedi yüz elli gram yapacağım.
Karıştıralım mı?
Karıştır, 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 karıştır. Yarın yedi yüz elli gram yapacaksın. Senin fabrika yemini düşüreceksin. Arpa sekiz kilo olması lazım günlük.
sekiz kilo.
Aynen. Yarından itibaren
E bu uçtu ya böyle <laughs> rüzgarla.
uçmaz uçmaz sen o içinde. Biraz şu yem olmasa, şu yem olmasa içinde sen şimdi altı gün sonra bunu biraz tavlandıralım. Tavlandırıp da karıştıralım. Suyla arpayı.
Değil mi? Yem olup mu?
Tabii yapışsın. Şu yem var diye şimdi su, su koymadım içine.
Ben onunla aslında karıştırırken de biraz su atıyordum ya.
Atıyordum buna. E şimdi gene at karışsın.
Atıyordum. Atalım o zaman.
At at su getir su o zaman, ben sen bana söylesen öyle olduğunu.
Ha?
Yem, yem var diye ben su attırtmadım sana.
Yok yok, onu atıyordum ben.
At biraz su tavlansın, yapışsın birbirine. Rota tamamen yapışsın. Heh. O seni küçük küre getir, ben karıştırayım onu. Ben bunu karıştırayım. Yarın e, yedi yüz elli gram rota hayvan başı bir günde vereceğim.
yedi yüz elli gram içine.
Yemi, yemi düşüreceğim. Senin fabrika yeminden düşür.
Tamam.
altı gün içinde bu fabrika yemini tamamen keseceksin. Arpayı da biraz biraz arttıralım. sekiz kiloya çıkar, çıkaralım arpayı. Günlük.
Arpayı.
Tabi arpayı sekiz kiloya çıkaralım. Bu danalara yetmez çünkü altı yüz kilo tam fazla dana da var içinde bir tane. sekiz kilo arpa, bir kilo altı yüz gram rota. Burada senin hayvanları şeye çevirin. Danalar zaten arkadaşlar serbest yemleme de yapmış. Serbest yemlemeye alışkınmış. Serbest yemlemeye bakmış biraz. Bu hale öyle gelmiş zaten danalar. Önünde sınırsız yem varmış. Şimdi rotayla o serbest yemleme de yapabilir. Bir süzgü olacak, süzgü. El süzgüsü. Hani ucu böyle bir sürü şey oluyor deli. Süzgü diyorlar ona.
Aynen.
Plastik. Çiçek suladıkları.
Aynen.
Onunla böyle gezdir vereceksin hemen suyu.
O çiçekleri üstüne şey yaptı.
Heh, ondan olsa olur. Bu kovayla biraz böyle şey olacak şimdi. Süzgü olsa buna mükemmel olur.
Ondan burada vardı ya. Annem çiçekleri falan şey yapıyordu.
He, ondan olsa olur. Ya da çeşmeye tabanca takacaksın ama bu, bu kadar yem için gerek yok. Süzgü, süzgü tam ideal.
Gerek yok ya. Aynen. Karıştırıyor musun şunu?
Tamam tamam karıştır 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 karıştır. Karıştır bak rota nasıl şey yapıyor görüyor musun? Bak alttan bak komple rota. Daha da bir buçuk kilo üç tane hayvana girdik bugün. beş yüz gramla başladık. Bak nasıl tavlandı görüyor musun şimdi? Çevir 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 hepsini hepsini çevir. Ha, ortayı da dağıt. Tamam. Bu uçlar var, bu uç kaldı. Sonra süpürgeyle bunu toparlarsın, kovaya doldur. Şimdi senin o siyah kovayı dökeceğim danalar önüne.
Değil tabii ya.
Nasıl veriyorsan o şekilde ver. Hayvanlara nasıl bakıyorsun? Sistemin nasılsa o şekilde ver.
Ya normalde biraz da e, geç veriyoruz ama şimdi döksek de olur ya.
Ya zaten hayvanlar tok.
Aynen. Şu an tok. Şu sabah yemlerini yediler de. Saat.
Sen şimdi e, nasıl bakıyorsan bak o zaman şimdi hayvanlara. Hani normal standart baktığın şekilde.
Ya normalde saat beş gibi, beş altı gibi döküyoruz önlerini. Ee, beş altı gibi yiyorlar. Şimdi versek de olur ya.
Dök dök ver.
Yem kalmamış önlerinde zaten.
Ver ver ver. Samanı otu nasıl veriyorsan aynı o şekilde ver.
Tamam.
Akbaş. Maşallah oğluma. Nasıl döküyorsan o şekilde dök. Normalde de böyle tavlandırıyordun değil mi suyu? Tamam.
Tabii normalde tavlandırıyordum yemi.
Tamam alışkın hayvan tamam on numara. Rot şeyi e, yarından itibaren fabrika yemini düşürmeye başla. Yeri geriye geriye düşür. Altıncı gün tamamen bitirecek. Hiç vermeyeceğim.
Altıncı gün komple bırakıyoruz mu yemi?
Altıncı gün günlük bir kilo altı yüz gram rota. O zamana kadar zaten bir kilo altı yüze çıkacaksın sen. Her gün bir kademe kademe arttıracağız. Hayvan o zamana kadar biraz alışsın o yeme. Daha sonra sadece arpa, sekiz kilo arpa, bir kilo altı yüz gram rota, iki buçuk kilo da samanla ot ver. Otu fazla verirsen daha iyi olur.
Otu, yulaf otu veriyorum abi.
Tamam, yulaf otu. Yulaf otu varsa yulaf otu vereceksin.
Yulaf otu
Saman, biraz saman gir. Günlük iki, iki buçuk, iki buçuk kilo bunlara yeter. Hayvan başı günlük.
iki buçuk kilo. İki, iki buçuk kilo mu? Yulaf mı ot mu?
Yani otla saman.
Otla saman ikisi.
İkisi.
Senin kaç kilo yiyordur normalde günde?
Ben yarım balya açıyordum ya.
Otu.
Otu. Bir gün.
Hepsini bitiriyor mu?
Dört tane de o zaman bir tanesi kestik ya.
Tamam.
Dört taneydi. Bitiriyorlar hepsini.
Şimdi üç tane yarım balya açsak yirmi kilo gelse balya on kilo. üç buçuk kiloyu geçiyor hayvan başı ot. Ya yiyorsa iyi, hayvan otu yedikten sonra sorun yesin.
Ya ben de hiç şey yapmadım değil mi? Bir ölçek koymadım ona. Sadece yemini biraz ölçek veriyorum.
Tamamen bitir yerdeki yemin hepsini. Bak tok hayvan. Hayvan zaten tok. Gelip gidip yiyecek burada. Akbaş hevesli. Adam rotayla buluştun, hadi bakalım.
Normalde burada bir tane küvet vardı bizim. Biz böyle betonda yapıyorduk.
Evet.
Küvetin içine atıyorduk.
Küvetin içinde elle de kararsın.
Arpayı, besini hepsini karıştırıyorduk.
Gene öyle de yapabilirsin ya.
Sonra sonra serbeste geçtik. Serbest verdim.
Ya zaten serbest yemlemeye alıştırmışsın hayvanları.
Evet, aynen.
Dök üç çuvalı arpayı. altı yedi günden sonra, şimdi altı yedi gün geçsin ama.
Aynen.
Rotaya alışsın vücut. üç çuval arpaya bir torba rota dökeceksin. Tavlandır birazcık şeyi, samanı, şeyi, yulafı, e, arpayı yerde. Üstüne rotayı dök.
Şey yapma. Şey yapmaz değil mi mesela rotayı verdik ya fazla e, şey bir üç çuval arpaya üç çuval rota yaptık ya. Fazla gelse sıkıntı yapmaz değil mi? Hani hayvan fazla yığılsa ya.
Yemez ya. Baksana hani yiyor mu?
Zaten sabah yemlerini yediler ya karnı tok.
Çünkü serbest yemleme yapmışsın, hayvanı alıştırmışsın.
Aynen.
Yemez ki hayvan. O istediği kadar yiyecek.
Canım benim.
Hemen çağıracağım abi. Beyler bir tane balon ekmek alabilir miyiz?
Halil etleri bana sen şey yap.
Kuzu şiş, Adana, köfte, domates kebap, antrikot, ee, tabii benim de hanımlarda.
Bunlar, bunlar senin dananın mı?
Çöp şiş, e, kuzu külbastı, kuzu kelebek. Kuzuyu da e, bir kardeşimizin çiftliğinden alıyoruz. Çünkü evde küçük baş besi yok. Sadece büyük baş yapıyoruz. Patates, e, patlıcan kebabı, beyti sarma, Adana, şey, Urfa, Adana, bonfile, kuzu kaburga, kuzu ciğer, dana ciğer, Manisa, kanat, tavuk şiş. Ekendilerimiz var. Bir de bizim burada kasap reyonumuz var. Ön tarafta.
Şimdi kasap reyonunu da çekeceğim. Arkadaşlar restoran burası. Merve. Şöyle göstereyim.
Rabia masa on üçten bir ayran ister misin?
Sucukları etini gönderip kendileri yaptırıyorlar. Kıyma, köfte. Şimdi inşallah büyük çiftlik kuracağız Halil'e.
İnşallah. Hayırlısıyla.
Şöyle restoranın içi. Ayrancılar tam caddede.
Kerim abi ne yaptın sen?
Kaç çeşit e, menü var burada şimdi Halil sizin şeyde, restoranda? Et, et üzerine zaten pide, lahmacun hepsi var zaten. Asıl şey pide.
Tabii. Vallahi belli çeşitli geçiktir ya. Yani yüze yakındır öyle söyleyeyim. Yüze yakın çeşitimiz var.
Yüze yakın çeşit var değil mi?
Tabii yüze yakın çeşitimiz var.
Restoranda.
Şimdi dolapta olmayıp da gene
Üst katı var arkadaşlar böyle. Alt katta soğuk hava depoları var buranın.
İzmir Aydın yolu üzerinde Torbalı Ayrancılar'da, Lambalar'da Merve Restoran.
İzmir Aydın yolu üzeri Torbalı Ayrancılar. Ayrancılar tam mer merkez zaten burası.
Merkezden var.
Arkadaşlar kaşarlı pide söyledik. Oo. Bunlar da ikramları. Pidenin yanında. Bunları yesek zaten doyarız biz şunları. Balon ekmek. Tereyağı var. Çeşit çeşit bir sürü ikramı var. Şöyle bunu elle yiyeceğim. Çatalla matalla uğraşamam ben. Arkadaşlar e, Merve Pide'nin mekanı bu evler de onların üst katları komple. Restoran, pide, kebap, lahmacun, çorba yirmi dört saat açık burası. Gece gündüz açık. Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Herkesin günü hayırlı ve bereketli olsun.